44,5 derecelik Antalya'dan selamlar. Benim gibi antrenmanlı bir sıcak severi dahi yoracak dereceler bunlar. Bugün gerçekten inanılmaz bir sıcak var. Yanıyor ortalık. Bir de Poyraz esiyor, yani karadan esiyor. Bu da sıcağı daha etkili yapıyor. Nem yok gerçi ama kuru bir sıcak var. Peki neredeyiz? Bugün Antalya Kent Ormanı'ndayız. Bu vlogda neler bulabileceksiniz? Akşam saatlerinde Antalya'da yüksekte, şöyle serin, havadar, keyifle oturabileceğiniz, çocuklarınızın eğlenebileceği bir yer göstereceğim size. Bu vlogda onları bulabileceksiniz. Sabah kahvaltısı için de burayı tercih edebilirsiniz. Ama sabah kahvaltısında arkadaşlar güneş alan bir yer olduğu için burası çok sıcak olacaktır şimdiki gibi. Onun için çok tavsiye etmiyorum bu mevsimde. Sonbahar olabilir, ilkbahar olabilir. Çok keyifli bir yer. Ben de gelmiştim. Ama sezonda yazın kahvaltı için burayı tercih bence etmeyin. Ama akşam saatlerinde çam ormanının içi, birazdan sizi burayı güzelce gezdireceğim. Bütün olanakları göstereceğim. Havadan da görüntüler aldık. Onları da sizinle paylaşacağım. Keyifli, güzel bir yer. Kendime gördüğünüz gibi şöyle bir demlik çay söyledim. Bir de şu ana kadar yarısını yediğim, kusura bakmayın, <laughs> bir gözleme söyledim. Burada birçok şey bulabiliyorsunuz. Neler var bakalım. Pizza yazıyor, tavuk ızgara, köfte, sucuk ekmek, bazlama, gözleme, serpme kahvaltı dediğim gibi bir sürü şey var. Bunların hepsini size birazdan göstereceğim. Çok keyifli bir yer. Antalya Kent Ormanı vlog başlasın. Evet, şimdi burayı size hızlıca bir gezdireyim. Şöyle bir görün. Arkam çam ormanı. İçeriği de şimdi gezeceğiz. Manzarasından bahsetmiştik. Şöyle arkam deniz. Yine orman. Gerçekten manzarası çok güzel. Burada oturup çayınızı keyifle içebilirsiniz. Şöyle su da akıyor burada. Buraların görüntüsünü hep havadan da aldık. Birazdan sizinle paylaşacağım. Şimdi kamerayı çevireyim.
Şu alan sabahları kahvaltı yapabileceğiniz, akşamları keyifli oturup çay içebileceğiniz alan. Şöyle çam ağaçlarının altında ama tabii güneş de alıyor aynı zamanda. Dolayısıyla sabah kahvaltısı için sezonda demiştik tercih edilmemeli, yoksa gerçekten yanarsınız. Şöyle çardak gibi kapalı alanlar da yapmışlar. İçerisi ısıtmalı. Yani kışın, sonbaharda falan gelip burada çok keyifli çay içebilirsiniz. Ben de yaptım. Şöyle devam edelim. İşte dondurma, meşrubat gibi şeyler tabii alabiliyorsunuz. Şu karşıdaki alan biraz evvel bahsettiğim işte pizza, tavuk ızgara, köfte, sucuk ekmek gibi yiyecekleri tedarik edebileceğiniz alanlar. Şöyle çocukların oynayabileceği alan. Sonra yine bir çay bahçesi. Şöyle kenarda manzaralı oturup çay içmek için. Yeşilliklerin arasında yine güzel, keyifli oturabilecek yerler var, alanlar var. Bu sıcakta bir demlik çay içtim. Ne yapayım? Çaysız olmuyor. Şöyle. Karşıda yine soğuk içeceklerin alınabileceği, dondurma alınabilecek bir alan. Çocuk oyuncakları. Şöyle Osmanlı çadırı. Ve şöyle çok güzel bir Osmanlı çeşmesi. Ne kadar güzel değil mi? Bayılıyorum şu mimariye ya.
Açık unutmuşlar herhalde. Şöyle devam edelim. Burası yine çocukların oyun alanları var bu tarafta. Orada yine ona keza şurada ağaçların arasında. Yani çocuklarınızla akşam saatinde buraya geldiğinizde gayet keyifli vakit geçirebilirsiniz. Burada yine çocukların eğlenebileceği bir alan, bir park. Oyuncaklar var. Şöyle ücretli çocuklarınızı bindirip parkın içinde gezdirebileceğiniz arabalar var. Yine kafeler, kafeteryalar şöyle karşıda gördüğünüz üzere kahvaltı gözleme diyor. Orada da yine kahvaltı yapabiliyorsunuz. Çocuklar için gayet güzel, çok geniş yer ayrılmış. Birçok alan var onların eğlenebileceği. Küçük bir mescit de var. Bu arabayı tanıdınız mı? Yıllar evvel Türkiye'mizin hayaliydi. Gerçekleşememişti. Burada müze şeklinde sergileniyor. Şöyle devam edelim. Dediğim gibi kafeler, işte tost, simit, çay, köfte şeklinde. Burada da atıştırmalıklar, karnınızı doyurabilirsiniz. O tarafta çocuklar oynuyor zaten. Kır düğünleri falan da yapılıyor demek ki burada. Nişan, sünnet. Alan çok geniş ve güzel gerçekten. Şöyle arkalara kadar devam ediyor. Orada da yine keyifli alanlar var. Oralara geçmeyeceğim şimdi arkadaşlar. Orada da yiyecek, içecek bulabileceğiniz yerler, çocukların oynayabileceği alanlar. Bu şekilde devam ediyor. Büyükçe bir park, çam ormanı gibi düşünün burayı. Akşamları gerçekten keyifli, güzel. Ama gündüz bir o kadar sıcak. Onu söyleyelim.